OyunCadısı CexTre'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kötüyüm çünkü bildiğiniz üzere anlamsız bir şekilde Facebook, ay YouTube hesabımdaki tüm videolar telif hakkı ile silindiğini söylediler bana mesaj olarak. Ee, ve telif hakkı değil, yok yok yok. Bir video artık kim olduğunu bilmiyoruz. Söylemeyeyim ya da. Onun benim videolarım olmadığını, benim onun videolarının olduğunu söyledi. Yani mahkeme açmış. Mahkeme kararıyla videolarınızı ele koyuluyor. Bir daha bunun olmamasını isterim. Bunu yapan kişi de zaten bu durumda para kazanıyor. Nasıl ki ben yeniden niye kapattım? Bu durumda da para kazanıyor. Hani yaptığı işle ilgili. Ben de yapabilirim bunu. Ama herkesin kendine göre bir emeği var. Emeği var, hakkı var. Yaptığı dakikalarca videolar var. Bunun hepsi var. Ve bende de yedek olmadığı için hiçbir videoların maalesef tüm videolarımıza yeniden başlamak zorundayım. Bu hem Hitman Absolution olsun, hem Minecraft Survival'ı yeniden başlamayı düşünüyordum zaten. Bu da bir şans oldu. Hatta Hexxit'e başlarım onun yerine. Hani başkalarının emeğine ele geçirmek kötü bir şey para yerine. Ve hani diyelim ben buna bir şey demedim. Çalabilirsin dedim. Ama neden ben? Neden milyonlar, kaç milyon, yetmiş beş milyon kişinin arasından neden ben? Ama başkası da olsa çok sinirlenirim. Hani yazık. Bu arada da serimize Wolf Team'i de katmayı düşünüyorum. Hani üzüldüm aslında. Çok abonem yok, önemli değil ama hani önemli de değil diyemem. Çünkü önemli olan benim eğlenmem, sizin eğlenmeniz. Baktım ki olmamış, yeniden devam edeceğiz. Of, bakalım. Skywars ekleyeceğim zaten yeniden. İşte ne yapmayı planlıyorum. Bok gibi bir giriş ile şöyle yeniden başlayalım o zaman videomuza. OyunCadısı CexTre'nin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hepimize mirası ev tanıtımı şuraya takılacağım, göstereceğim. Böyle yaptım. Bale bale chicken male male chikicha pum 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 pum. Allah got me to come on another eighteen. Allah gonna she go. Güzel oldu. We gonna be down house, we gonna be down pounds. Şimdi çiçimacun chun çıkan pum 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 çıkala pum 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 yeah pum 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 ah, fuck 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 yeah yeah ho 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 camına koyuyor ha. Şimdi ba ba ba. Bu arada da söyleyeyim, Wolf Team'de çok iyi değilim. Lütfen dalga geçmeyin Allah'ınız için.
Şimdi şöyle otomatik kapı, bunu bilen vardır zaten, hiç sisteme gerek yok abi. Zaten bilmeyen de artık Minecraft'ı bıraksın. Bu arada Facebook'ta kurdum. Şöyle bir yer düzeni düşünmüştüm. Ee, güzel olacağını düşündüm. Bakalım. Wolf Team'de de birkaç haftaya kadar nakit çekmeyi düşünüyorum. Şu okuldaki paralara bir yemeden biriktireyim artık, yemeyeyim yemem, tutumsuzluktan öleceğim ya. Tüm paralar gitti. Bakalım bakalım. Olmazsa bu bölümün sonuna gelelim. Zaten bu seri yapmayacaktım. Onun mirası ev olmayacak ama ben yine böyle takılıyorum. Canım sıkılıyor Minecraft oynarken. Hexxit serimiz bugün gelecek. Ay bugün değil, yarın. Şu videoyu izlediğiniz anda yani sizin gelmiş ol... E, hemen izlediyseniz on saat bir gün içinde izlediyseniz gelmez. Ama izle, izlemediyseniz gelir. Ya bana ne ya, gelir gel o gelir işte, tamam. Olmazsa bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bölümümüzde görüşmek dileği. Hoppa hop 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 hop.